Adalet Bakanı Yılmaz Tunç dedi ki AK Parti'nin uzun yıllar iktidarda kalmasının sebebi adalette verdiği güvenden dolayı dedi. Ne diyor?
Allah hepsinin belasını versin. AK Parti'ye bulunanın hepsinin belasını versin.
Niye abi?
Ya dinden uzak duracaksın. Buna oyu kazandıran din.
Siyasal İslam yani.
He, siyasal İslam.
Din değil dedi, siyasal İslam.
Siyasal İslam.
O zaman ne olur? Rahata mı kavuşur?
Vatan olmayanın ezanı zaten olmaz.
Evet.
Din ayrımı yapıldığı için böyle dört tane ana din var. Dört tane ana dinin asırlardır insanlara hiçbir faydası yok. Hep çoluk çocuk ölüyor, milyonlarca insan öldü. Ben hiçbir faydasını görmedim.
Eyvallah abi.
Gelmiş geçmiş en büyük lider de Mustafa Kemal Atatürk.
Eyvallah. Nasıl Türkiye'deki şu anda adalet durumu?
Bitik.
Sen böyle adaletin karşısına çıktığında rahat çıkabiliyor musun?
Devlete güvence yok ki. Baştakilere, hükümete güvence yok.
Hükümete yani. Güvenmiyorsun hiç.
Yok yok.
Eyvallah abi. Çok teşekkür ederim.
Sağ ol abi, memnun oldum.
Sağ olasın.
Niyesi çok bunun, yani anlatmak gerekiyorsa uzun sürer. Ama kısaca anlatacaksak korku var, bir de cehalet var.
Baskı var diyorsun.
Baskı da var tabii.
O ne olursa olsun abi paravanın arasına gidecek, gizli oyunu verecek. Ne kadar korkarsa korksun.
Haklısın sen ama kendisi bunu yapamıyor.
Cesaret edemiyor.
Cesaret edemiyor. Komşusu onu sayıyor. Öbür komşusu öbür komşusunu sayıyor.
Giderse AK Parti vatan bölünür diyorlar. Ezan susar diyorlar.
Yok, öyle bir şey yok.
Şu, ona inanarak mı gidip veriyor diyorsun?
Hayır, hayır. Bunlar hizipçilik yapıyor.
Kutuplaştırma var mı halk arasında?
Kutupla vardır. Vardır hem de çok.
Çok sağ ol abi. Adalet Bakanı dedi ki AK Parti'nin de uzun yıllar iktidarda kalmasının sebebi vatandaşın adalete güvenmesinden dolayı dedi. Ne diyor?
Valla abi ya hepsi yalandır ya. Türkiye doldururuz bize ceza veriyorlar.
Adalet nasıl Türkiye'de?
Valla adalet yok abi. Adalet mi var Türkiye'de? Adalet varsa zaten halimiz böyle olmazdı.
Eşitlik olurdu diyor.
Evet.
Var mı eşitlik?
Selahattin Demirtaş'ı zindana attılar mı? Hiçbir şey ne hukuk var ne bir şey var. Suç bir yere adamı cezaevine gönderdi. Hak hukuku yok ki abi.
Şöyle sen adliyeye gittiğinde eşit yargılanacağını düşünüyor musun hiç?
Vallahi e, sana böyle söyleyeyim. E, devlet oldu mu önce onları gönderiyor sonra bizi gönderiyor. Niye? Biz doğulu olduğumuz için abi. Cum-
Yok canım, ben vallahi ben buralıyım, ben de gidiyorum her gün.
Vallahi biz öyle Vallahi öyle kalmış abi, bizi göndermiyorlar.
Doğusu batısı kalmadı artık. Benim senden fazla davam var.
Evet. Aynen öyle.
Çok sağ ol. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç dedi ki AK Parti'nin uzun yıllar iktidarda kalmasının sebebi vatandaşın adalete güvenmesinden dolayı dedi. İlk önce şunu sorayım. AK Parti neden yirmi iki yıldır uzun yıllardır iktidarda?
Abi şimdi şöyle anlatayım. Bence yaşlılar genç kısma e, birazcık böyle yobaz tarza bakıyorlar. İnanmıyorlar. Ben tek başıma yaşayan bir insanım. Daha önce tek başıma yaşamayı çok istiyordum fakat yaşadıktan sonra anladım ki zor bir şeymiş. Ve e, bizim istediklerimizi, bizim yaşadıklarımızı yaşlı kesim görmüyor. Biz de adalete pek güvenmiyoruz ve yaşlılar da interneti, teknolojiyi takip edemiyorlar ne yazık ki. En basitten kendi babam bile bir fest işlemini yapamıyor. Haberlerde gördükleri hep AK Parti'ye övgüler, saygılar gösteriliyor. Fakat aynen.
Uçuyoruz kaçıyoruz.
İnternette, sosyal medyada gençlerin görebildikleri işte katledildi, katledildikten sonra bırakıldı. En basitinden Fatih surlarında çocuk kendi kafasını keserek, en, pardon kendisini asarak ve kızların kafasını keserek haber yaptılar ve bunu bütün mecralardan sakladılar. Yine de insanlar buldu ama.
Sosyal medyada çıktı.
Kesinlikle. Ve bunu hiçbir yaşlı görmüyor. Görmediği için de AK Parti aslında onların gözünden baktığınız zaman mantıklı bir şey AK Parti'ye vermek. Üstüne bir de C H P yirmi yıldır savaşıyor ve hiçbir şekilde kazanamıyor. Yani ben olsam daha savaşmayı tercih etmezdim.
Halka mı inemiyorlar?
Hani
Halka mı temas edemiyor muhalefet?
bence halka temas edemiyor değil, birazcık da AK Parti'nin yararına oluyor. Yaptığı konuşmalar, yaptığı, çıktığı e, kesimlerde hep yaşlı kısımlar var. Birazcık da gençlere inmeleri gerekiyor. Yani Ekrem İmamoğlu mesela gerçekten de inmeyi başardı gençlere. Fakat Kemal Kılıçdaroğlu bir şekilde inemiyor, insanlara konuşamıyor, dokunamıyor. Sürekli olarak AK Parti gibi üstten üstten devam ediyor. Benim düşüncem bu. Ve neden adalete <clears throat> inandıklarını söylediğimde söyleyeyim. Gerçekten de haberlerde gösterilmiyor çoğu pislik.
Sen güveniyor musun adalete?
Kesinlikle güvenmiyorum ama şu şekilde, yani uygulamada bir sorun var. Yani bizim kendi kanunlarımızda bence bir sorun yok. En basitinden hakimin, savcının, polisin işlerini kaytarmasıyla, rüşvet almasıyla, bunu tabii ki de tutup kanıtlayamam belki ama hani birçok haberde söylediği gibi katlediliyor. Katledildikten sonra hakim bırakıyor. on dokuz tane dosyası olan çocuk dışarıda geziyor sonra veya yirmi tane e, polisi öldürüyor mesela.
Evet.
Bu insan niye dışarıda? Ben bunu merak ediyorum. Daha önce hiç mi fark etmediler suçlu olduğunu, görmediler, içeri almadılar? Yani bundan dolayı bir şikayet.
Çocuk tacizi bile var adamın sabıkasında. Ki düşün dışarıda geziyor.
Bunun dışarıda gezmemesi gerekiyor benim düşüncem. Yani çünkü polisler yani iyi ilerlese de bu iş sadece polisle bitmiyor.
Tabii o, o alıyor.
Hakimi, hı, hakimi, savcısı, rüşveti bunları düzenlemeleri gerekiyor.
Eyvallah. Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Sağ olasın. Adalet Bakanı dedi ki AK Parti'nin uzun yıllardır iktidarda olmasının sebebi milletin adalete güvenmesidir dedi. İlk önce şunu, şunu sorayım. Adalete güveniyor musun?
Hayır.
Neden?
Güvenilecek bir tarafı yok çünkü yani. Biz kendimizi yani nasıl diyeyim koruyarak dışarı çıkamıyorsak ben burada adalet görmüyorum. Yani ben mecbur değilim sürekli çıkarken ölecek korkusu yaşamaya mecbur değilim yani. Ya bunun korkusunda kimse olmaya mecbur değil açıkçası yani. Bu cinsiyet ayrımı yani erkek kadın olsun hani tanımadığın bir insan gelip seni niye öldürmeye kalkabilir ki? Bu nasıl bir adalet yani? Seni gelip öldürüyor, kafanı kesiyor, atıyor. Elini kolunu sallaysan nasıl gezebilir böyle bir insan mesela?
Caydırıcılık yok mu suçlarda?
Tabii ki.
Yani adalet, adama iki yıl veriyorlar. Adam iki yıl indirim alıyor. Damatlık giyiniyor. Çıkıyor hakim karşısına.
İki ay yatıyor çıkıyor.
İndirim alıyor. iki ay çıkıyor, geri çıkıyor. E ben buradan ne anladım? Adam diğer tarafa gitti. E sen elini kolunu sallaya geri gene gezdin. Yani yapmayacağın nereden malum yine yani?
Peki şunu sorayım. Adliyeye gittin, zengin bir iş adamıyla ya da bir siyasetçiyle davalık oldun. Eşit yargılanacağına inanıyor musun?
Hayır tabii ki. Çünkü sonu para. Paran varsa her şeyi kazanırsın zaten.
Gücün varsa.
Evet. Yani ben atıyorum şu an zengin birini öldürsem hatalıyım, katilim ama parası varsa tabii ki kazanır o yani. Fakir olduktan sonra neyini kazanacaksınız zaten?
Mesela evet, Kızılay Başkanı'nın kızı mesela bir genci öldürdü. Arabayla çarptı, tutuksuz yargılanıyor.
Onun da parası var çünkü. O parası, para babası zengin çünkü.
Babasının var. Peki AK Parti yirmi iki yıldır, uzun yıllardır neden iktidarda sence?
<laughs> Yani Allah belasını versin diyeceğim artık yani. Neden? altmış beş yaş üstü sebebi. Sadece o kadar.
Emekliler diyor.
Evet, bunların zihniyeti yüzünden burada sadece. Çünkü hiçbir gencin AK Parti'yi desteklediğini düşünmüyorum. Yani adam sarayda yaşıyor, ağzın kokuyor, sen hala diyorsun ki AK Parti, AK Parti. Neyin AK Partisi ya?
Hilo diyor.
Evet, nasıl yani? Neyine güveniyorsun? Senin baban değil, bir şeyin değil, babanın oğlu değil. Neyine çıkıp sen hala AK Parti diyebiliyorsun ki yani? Çocuğunu okutamıyorsun sen. Şuradan bir şey alamıyorsun ama diyorsun ki hala evet değil mi yani?
Tatile gidemiyorsun.
Herkes gitmek ister yani, tamam mı?
Sinemaya gidemiyorsun.
Ama adam çıkıp diyor ki AK Parti, AK Parti, AK Parti. Babanın oğlu değil ki senin AK Parti yani. Neyine güveniyorsun sen?
Bir değişim şart mı artık?
Şart bence ama bu hani nasıl diyeyim, e, Kılıçdaroğlu da öyle. O diğer adam da o şekilde M H P'ci. Hepsi aynı yani. Milletin zihniyetinde yani. Yoksa Erdoğan kötüdür, o budur değil. Bunların zihniyeti yüzünden zaten bu Türkiye bu şekilde.
Bir gençlerin artık yönetime gelmesi lazım değil mi?
Evet. Yani genç birinin gelmesi lazım. Çünkü onların zihniyetiyle bu şu anki zihniyet aynı değil.
Mesela arkadaşlarınla çıktınız, dört kişi çıktınız.
Yani.
Şimdi bir sinemaya gitseniz, bir yemek yeseniz ne kadar gider?
<laughs> Yani ben bin lirayla çıktım. Kartımda bir lira kaldı yani. Ve hiçbir şey yapmadık. Sabah kahvaltı yaptık, yemek yedik. Bu kadar kahve içtik. E, kıyafet al, e, bitti. E, ben hiçbir şey...
Kıyafet de alamadın.
<laughs> iki tane aldım onu da.
İyi bari.
Yani Allah razı olsun yani cidden. Ha, mesela ev kiraları. Bir insan yedi bin liraya maaş alıyor. Bunun ha on yedi pardon.
on yedi bin. İki.
E bunun ev kirası var diyelim. E çocuğu da varsa. E adam zaten on beşini kiraya verse bu adam geri kalan iki milyarla neyini geçinebilir yani? Çocuğunu mu okutsun? Kendine mi baksın? Faturaları mı ödesin?
Faturaları mı? Pazara mı gitsin?
Pazara mı gitsin? Bu çocuk, bu adam aç mı kalsın? Ve bunu yapanların çoğu zaten AK Partili. Sen hiç mi kendini düşünmüyorsun? Ya ben diğer ay nasıl geçinirim, nasıl devam ederim ya da geleceğe yatırım yap- yapamaz mıyım? Nasıl düşünemiyor bu insanlar? Ama hala açıklıyor ki AK Parti, AK Parti. Senin çocuğun bir gün ölse hala AK Parti'ye mi savunacaksınız yani siz ya?
Mesela biz tamam bir konsere gidiyoruz.
Sosyal hayat.
Mesela evet yani konsere gitmek herkes ister. Ama yani bakıyoruz ki bir arkamızdan gelir mi? Başımıza bir şey gelir mi? Atıyorum biber gazı, o bile yasaklandı. Kadın cinayetleri ortaya çıktı. Biber gazlarına zam yaptılar. Niye biz nasıl kendimizi koruyalım? Saldırsak suç, biber gazı taşısak suç. E ne yapalım yani biz elimi kolunu sağlaysak bıçakla mı gezelim, ne yapalım yani biz de?
Öyle geçsen suçu olmaz.
Mesela hani yoldan birisi bakıyor, diyoruz ki hani acaba bağırsak mı? Bakmasa diye mi yapsak? Onun gücüyle benim gücüm bir değil ki zaten. O bana bir vursa ben zaten yere düşer giderim yani. Sonra polise gidiyoruz. Uzaklaştırma veriyor. İki ay, üç ay mahkeme uzatıyor. E ben hala korkudayım yani. Ben ne anladım bu işten? Ama hala diyorlar ki AK Parti, AK Parti. Taş düşsünler başlarına AK Parti diye diye yani cidden ya.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Ama iyi, çok rica ederim, ne demek.
Çok sağ olasın. Sağ olasın. Adalet Bakanı dedi ki AK Parti'nin dediği uzun yıllar iktidarda olmasının sebebi vatandaşın adalete güvenmesinden dolayı dedi. İlk önce şunu sorayım. AK Parti uzun yıllar nasıl iktidar oldu?
AK Parti uzun yıllar nasıl iktidar oldu? Yani
Adalete güvendiği için mi vatandaşın? Sizce?
adalete pek güven kalmadı desem doğrudur.
Bitmek üzere diyorsun.
Yani adalet yok. Çünkü en, en sonunda mesela şeyi gördük mesela Polatların yargılanmasını, mahkeme süreçlerini, kara para aklamaları.
Ak evet. Evet.
Yani bunlar nasıl tahliye oldu? kırk yıl ceza yediler. Bir ayda nasıl tahliye oldular?
Çıktılar gittiler.
Yani bir tarafa bakıyorsun, yani halen çözülemedi.
Narin cinayeti var. Çocuklar. Evet.
Bunun altında ne var?
Kim saklıyor bunu?
Kim saklıyor?
Kim çıkacak işin içinden?
E, devlet tabii şey diyor, kamu davası açılmış, devlet ele almış ama yani bu kadar uzun sürmesi düşündürücü.
Koskocaman Türkiye Cumhuriyeti Devleti.
Yani, yani, yani vatandaş olarak hani adalet konusunda sıkıntılıyız. Ne bileyim, hak, hukuk, her şeyden sıkıntılıyız.
Eşitlik.
Yani eşitlik konusunda sıkıntı var. Yani
AK Parti yirmi iki yıldır nasıl iktidarda abi uzun yıllar?
AK Parti yirmi iki yıl e, olmayanlar olmuş gibi göstermek, yani seçime yakın vatandaşlara kömür, makarna bilmem ne vererek, yani nasıl diyeyim sana, yani petrol bulduk, gaz bulduk, bilmem ne bulduk yalanlarıyla, bu tür şeylerle
Vatan millet Sakarya.
aynen böyle.
Vatandaşlar da inandı.
Vatandaşlar da inandı tabii.
Sen Karadeniz misin abi?
Evet.
Neresinden?
Rize Pazar.
Oradan reisin memleketi çok oy çıkıyor Rize'den.
Hayır, Rize'den çıkmıyor.
Ben pazardanım. Pazardan şu anda C H P.
Şu anda.
Evet.
Vekillikte falan şey daha fazla alıyor AK Parti.
Evet.
Nasıl abi Rize'de durumlar?
Rize'de durumlar millet kan ağlıyor ya.
Çay para ediyor mu?
Çay para etmiyor. Yani on yedi liraya çay sattık.
Evet.
Halen daha destekleme paralarımızı alamadık.
Daha olmadı.
Kışa olmadı. Yani çaya da para yok. Diğer çiftçilere de fındığa da yok.
Fındığı da yok.
Yani ülkenin batmışlığını çiftçiden, emekliden çıkarmaya çalışıyorlar. Bir grup azınlık yüksek maaş alıyor, yiyor, içiyor. Geri kalan yetmiş milyon insanı enflasyonu durdurmak için bütün yükü onların sırtına vermişler yani.
Doğru. Çok sağ ol abi. Çok teşekkürler.
Ya ben de teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun.
Hayat çok pahalı.
Oyuncaklar pahalı mı?
Evet pahalı.
Alabiliyor musun istediğin oyuncağı?
Yok.
Alamıyor mu?
Yok. Benim çok oyuncağım var.
Bu... Var mı? Bu da senin gibi çok tatlıymış.
Ha var. Evet, sen de oturdum.
Çok mu seviyorsun?
Evet.
Çok tatlısı.
Evet.
O yerim. Efendim nasıl durumlar?
Ülke belli yani. Hiçbir şey alınacak gibi değil. Herkes de halinden memnun gibi görünüyor. Yani.
AK Parti neden uzun yıllardır iktidarda sizce?
Okumamış cahil insan çok o yüzden.
Sor, sorgulamıyor mu insanlar? Araştırmıyor mu?
Şükür diyorlar.
Hamdolsun diyorlar.
Evet. Şük
Tatile gidebiliyorlar mı?
Bilmem, sormak lazım.
Siz gidebiliyorsunuz mu?
Antalya'dayım, gidemiyorum. Tatil ben.
Şurada bir beş yıldızlı otele gidebildiniz mi?
Hayır. <laughs> Hayır. Tabii ki de.
İmkansız diyorsun. Çocuğun ihtiyaçlarını tam olarak alabiliyor musunuz? Etini, sütünü, balını.
Ya çok zorlanıyoruz. Hele üç, iki seneden beri çok zorlanıyoruz. Yani insanlar bunu görmüyor herhalde.
Bir de okula gittiğinde
Kreşe gönderemiyorum. yirmi bir milyar. Asgari ücret ne kadar?
on yedi bin lira.
on yedi bin lira.
Allah yardımcınız olsun.
Amin cümlemizin. Yani bu insanlara da sesleniyorum yani. Birazcık gözlerini açsınlar.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Hoşça kalın.
Baştan sona saçmalık diyorum abi bu mesele.
İlk önce şunu sorayım o zaman. AK Parti neden uzun yıllardır iktidarda?
Çünkü milletimizin yarısı maalesef akıllanmadığı için, gerçekleri görmediği için. Bir diğer yarısı da mecburen bunlara ayak uyduruyor artık, ne yapsınlar?
Güçten yana oluyorlar.
Yani güçten yana oluyorlar ticari ilişkilerinden dolayı ya da aldığı üç beş kömürün, makarnanın, çayın mı diyeyim, onların etkisinde kalanlar var herhalde. Onlardan dolayı olabilir.
Türkiye'deki adalet sistemi nasıl?
Berbat. İstediğin suçu işleyip elini kolunu sallaya sallaya çıkabiliyorsun abi. Gündem zaten belli. Kadın cinayetinden, köpeği vurandan, hayvana işkence edenden.
Doğa katliamından
Yani hiç kimse hiçbir şekilde ceza almıyor bunlardan.
yetmiş seksen tane suç kaydı olanlar elini kolunu sallayarak geziyor.
Aynen öyle abi. Yani bakıyorsun adam seksen tane suç kaydı var. Diyor ki yine yakalandı. seksen seksencide durduran <laughs> neydi yani bu adamı? Niye yakalamadınız daha önce?
Doğru.
Bunun gibi bir sürü olay oluyor.
İlla ki gündem olması lazım.
Yani gündem olması lazım. Sosyal medyayla artık insanlar bir, bir şekilde yargıyı harekete geçiriyor. Ancak böyle ceza alanlar var. Yoksa onun dışında çok zor.
Eyvallah. Çok sağ olasın.
Eyvallah abi, sen de sağ ol.
Türkiye'deki adalet durumu nasıl?
Vallahi şimdi şu anda hepsi sakat. Yalnız ben bir Tayyip Başkan'a bir şey söyleyeceğim.
Tabii. Şöyle seslenebilirsin oraya. Başkana.
Tayyip Başkan'ın kendine bir şeyler söyleyeceğim. Benim Aksu Köprüsü'ne kadar trenleri getirmek isteyim. Ama bütün köylünün hepsinden gideceğim. Oyların hepsini toplayacağım. Tayyip Başkan da kendisi benim sesimi duysun. Trenlerin geldiğini isteyeceğim. Aksu Köprüsü'ne kadar geldiğini isteyeceğim.
Tramvayı.
Tramvayı ta Aksu Köprüsü'ne kadar getirsin. Ben bütün köylülerin hepsini gidip arabamla gezeceğim. Oylarını toplayacağım. Kendine de bunu anlatacağım. Eğer benim köprüye kadar, Aksu Köprüsü'ne kadar bu treni getirse hiçbir şey söylemeyeceğim. Yalnız Tayyip Başkan beni bir göreve bir getirsin. Trenden geldikten sonra beni bir göreve getirsin. İlçe başkanımı tekrar geriye istemek istiyorum.
İstiyorum diyor. Eyvallah. Çok sağ ol abi.
Ben adalet olduğunu tahmin etmiyorum. Hele hele Türkiye'mizde.
Niye abi?
Maalesef. Yok.
Eşit değil mi?
Paran varsa adalet var. Paran yoksa adalet yok. Maalesef şu an bunu yaşıyoruz.
AK Parti yirmi iki yıldır, uzun yıllardır neden iktidarda peki? Sebebi ne sizce?
İlk iki dönem iyiydi. Ondan sonra bozdu. Fakat AK Parti'nin yerini dolduracak bir lider yok. Karşısına bir lider çıksa yıkılır.
Gider diyorsun.
Gider. Ama karşısına çıkacak lider yok.
Mansur Yavaş aday olsa ya da İmamoğlu.
Hiçbiri. Hiçbirinde o kapasite yok. Çünkü ee, Sayın Recep Tayyip Erdoğan siyaseti bilen,
Ama yönetemiyordu abi.
anlamadın. Siyaseti bir e, bak ilk iki dönem güzeldi.
Yönetim de iyi değil.
Ondan sonra siyaset bıraktı, iş farklı yöne döndü.
Evet.
Onun için ben bu kadar diyeceğim. Daha fazla konuşmaya gerek yok.
Yarın seçim olsa kime verirsin?
Benim oyum yok.
Kullanmıyor mu?
Benim oyum yok.
<laughs> Eyvallah. Sen ne diyorsun abi?
Aynı düşünceler aynı.
Neden yirmi iki yıldır AK Parti sizce iktidarda?
O halkın kendi hür iradesi, istediğine verebilir.
Verebilir de neden sizce? Ana sebebi nedir?
Nedeni iki yaklaşık on yıl gayet iyiydi. Halk memnundu. Ama on, son on iki yıldır da e, Yani karalamak istemiyorum.
Son on iki yıldır.
Herkes biliyor ne olduğunu.
Ama iyi yönetilemiyor diyorsun.
Evet, halk perişan. Ekonomik olarak da bayağı bir çöküş içerisinde. İşsizlik had safhada, e, geçim derdi, kiralar.
Adalet nasıl?
Adalete ben güvenmiyorum. Ben hiç güvenmiyorum adalete.
Adaleti kısaca söyleyeyim.
Adalet yok.
Emekli maaşı on iki bin lira, en kötü ev yirmi bin lira.
Evet. yirmi bin lira.
Böyle adaleti siz seviyorsanız böyle devam edin diyeyim. Hayırlı günler, hayırlı işler.
Kendileri tepedekiler on iki bin liraya eğer geçinebiliyorsa buyursun gelsin geçinsinler. Bugün üç yüz bin, dört yüz bin lira maaş alan milletvekilleri var. Alay, evet, evet, aynen öyle.
Huzur hakkı alıyor, bilmem ne alıyor.
E, on iki bin lira alan bir emekliyi düşünün. Kira mı ödesin, elektrik su mu ödesin, öğrencileri var.
Pazar harcı mı yapsın?
Evet, aynen öyle. Onun için çok zor. Adaletsizlik var, eşitsizlik var. Hani bugün ben on iki bin lira maaş alıyorum. Diğer taraftan üç yüz bin lira maaş alan var. Bu adalet mi? Türkiye'de adalet yok.
Ama en çok oyu da emeklilerden alıyorlar.
Yok, hayır. Ben emekliyim.
Emekliden oy alamıyor.
Bu dönem alamadılar.
Evet, bu dönem alamadılar. Ne oldu?
Bu dönem alamadılar.
Ne oldu? Büyükşehir bütün hepsi gitti.
Gitti.
Ama ikinci bir seçimde emin ol tepe takla aşağı gelecek. Ben buna adım gibi eminim.
Eyvallah. Çok teşekkürler abi.
Rica ederim.
Kolay gelsin.
Gençler, Türkiye'deki adalet sistemi nasıl?
Abi adalet sadece yazıda kalıyor. Bu kadarını diyorum yeter.
Adliyenin önünde diyor.
Evet, sadece yazıda kalıyor. Bir de kadına kadına verilen isimdir abi.
Aynen öyle abi.
Kadına verilen isimdir. Kadından alıp duvara yazmışlar. Adalet olsaydı Narin Güran'ın katilleri ortaya çıkardı. Ama ben konuşmak istemiyorum abi.
Evet. Tür belki evet.
Konuşur, konuştuğumuz zaman biz konuştuğumuz zaman suçlu oluyoruz abi.
Suçlu oluyor.
Konuşmuyoruz. Adalet sadece yazıda ve duvarda yazıyor abi, o kadar bitti.
Eyvallah. Gençler, AK Parti neden yirmi iki yıldır iktidarda? Ee, Adalet Bakanı dedi ki vatandaş adalete güvendiği için yirmi iki yıldır iktidarda dedi.
Abi neden böyle? Adam dinle ülkeyi sömürdü yirmi iki yıldır. Bu yani, başka sebebi yok yani. Sürekli aynı muhabbet. Ha, adam kuzenim aynısını söyleyecek. Bence.
Aynısını söyleyeceğiz abi çünkü zaten şeyin de dediği, kuzenim de dediği gibi yirmi iki yıldır neden iktidarda? Adam dinle şeyi birleştirdi. İnsanları kandırdı dinle beraber. Bundan dolayı böyle.
Siyasal İslam diyorsun yani.
Siyasal İslam abi yani parayla satıyor.
Vatan, millet, Sakarya, din, iman, kitap dediler. Millet de inandı mı?
Evet öyle. İnandı abi, hepsi inandı. İnanmayacak baksana şu kerizlere. Az önce ne, nerede o geldi dedi, ben dedi işte adalete güvenmiyorum dedi. Diğerine dedi yok dedi on iki bin lira emekli maaşı veriyorlar şöyle.
Evet.
Ya bıraksana abi bu palavrayı ya, gözünü seveyim. Millet geçinemiyor ya, geçim sıkıntısı var, şeyi var. Nasıl oluyor bu olay? Nasıl geçiniyor ben onu merak ediyorum.
Geçinemiyorum diyor da.
O da mı geçinemiyorum diyor. E neyine güveniyor o zaman hala AK Parti'ye böyle, ben onu anlamadım ki.
Tabii tabii geçinemiyorum diyor. AK Parti'ye ver, veriyorum demedi.
Hay diğeri ya diğeri.
Ha, ilk on yılı güzeldi dedi.
He. He.
Sonraki son on iki yılda dedi mahvettiler dedi.
E doğru söylüyor abi. Bak en azından hani kötülüyor ama şey de yapıyor. Savunuyor da.
Bir yandan pış pış diyor, bir yandan kış kış diyor.
<laughs> Aynen. Bir yandan pışpışlıyor, bir yandan kışkışlıyor.
<laughs> Eyvallah.
Doğru.
Çok sağ olasın kardeşim.
Rica ederim abi, iyi günler.
AK Parti uzun yıllar nasıl iktidarda kaldı?
Ben onu Tevfik Göksu'nun bir şiiriyle özetleyeyim. Ee, tarlaya karga dadandı, ambara fare. Geldikleri gibi gider demişler. Gitmemişler. Kimi itini bıraktı, kimi pitini, piçini bıraktı. Bu kadar şerefsizin Türk olması mümkün değil demiş.
Evet.
Özetim bu.
Eyvallah. Türkiye'de adalete güveniyor mu?
Türkiye'de bence adalet yok diyebilirim.
Kalmadı mı?
Ka- ya adalet olmuş olsa, çünkü insanları e, ayrıştırdılar. E, evet, kutuplaştırdılar.
Kutuplaştı mı insanlar?
Yani bir e, bakan olsun, cumhurbaşkanı olsun, ne söylersen söyle, verilen önergelere hepsine de hayır diyorlar.
Evet.
Yani e, aslında bu ülke hepimizin, onların da ülkesi. E, çünkü Türk devletinde her zaman şu olmuştur. Bu devlete haksızlık edenler, bu devlete e, ihanet edenler her zaman iler, ileriki zamanlarda her zaman da bedelini ödemişlerdir. Yani herkes attığı adımı iyi bilecek. Çünkü bu ülke hepimizin. Kimse buraya hatta Amerikan bayrağı veya da Amerika'ya gidecek, Amerika vatandaşlık yapacak kişiler yoklardır. Ama bu ileride bedel ödeyecekleri de hesabını yapsınlar.
Aynen öyle. En son kime oy verdin abi?
İYİ Parti'ye.
Şimdi seçim olsa?
Bakarım şimdi seçim olsa iki bin artık kaçta bitiyordu?
yirmi sekiz.
yirmi sekize kadar artık ne gibi şeyler olur ona göre ona göre bakacağım çünkü.
Bakacağız diyor.